Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Kurt ve Yedi Keçi yavrularını okuyacağım. Günlerden bir gün anne keçi alışveriş yapmaya gidecekmiş. Ve ilk kez yedi yavrusunu yalnız başlarına bırakıyormuş. Döndüğümde ayağımı kapının altından gösteririm, açarsınız. O zamana kadar kimseye kapıyı açmayın. Kurt gelebilir demiş. Uzaklaşırken en küçükleri sormuş. Kurt olduğunu nasıl anlayacağız? Kurdun sesi kalın, tırnakları da kahverengidir. Tanınması kolaydır diye yanıtlamış anne keçi. Keçi yavruları oyuna daldıkları sırada kapı çalınmış. Kim o diye sormuşlar. Ben annenizim, açın lütfen diye cevap vermiş. Ürkütücü, kalın ve sert bir ses. Bizi kandırmaya uğraşma, sen kurtsun demiş yavrular. Kötü kurt hırsla oradan ayrılmış. Şu keçi yavrularını bir türlü kandıramıyorum. Ne yapsam acaba diye düşünürken aniden aklına bir fikir gelmiş. Sesini inceltmek için bir sürü yumurta çalıp içmiş. Sonra da keçilerin evine geri gelip kapıyı çalmış. Kim o diye sormuşlar yavrular. Ben annenizim, açın diye yumuşak bir sesle cevap vermiş kurt. Keçi yavruları tam emin olmadıkları için annelerinin söylediklerini hatırlayıp ayağını kapının altından göstermesini istemişler. Ama vahşi kurdun kahverengi tırnaklarını görür görmez çok korkmuşlar ve kapıyı açmamışlar. Kurdun ayaklarını una batırdığını gören sincaplar ne oluyor burada diye kendi kendilerine soruyorlarmış. Kurt yine keçi yavrularının evine gitmiş ve kapıyı çalmış. Kim o diye sormuşlar keçi yavruları. Ben annenizim, lütfen açın. İsterseniz ayağımı kapının altından gösterebilirim. Yavrular beyaz bir tırnak görünce anneleri sanıp kapıyı açmışlar. Ama o da ne? Gelen kurtmuş. Onlar kaçışırken kurt da yalanıyormuş böyle ağzını. Böylece büyük bir iştahla birbiri ardına hepsini yemiş. Hepsini mi? Yok, hepsini değil, en küçükleri. Saatin dolabına saklanarak kaçmayı başarmış.
Eve dönüp olanları gördüğünde anne keçi büyük bir şaşkınlık ve acı duymuş. İskemleler devrilmiş, perdeler yırtılmış. Bir yandan da yavrularını tek tek isimleriyle çağırıyormuş. Saatin içinden çıkan en küçükleri hıçkırıklarla olanlar biteni annesine anlatmış. Birlikte kurdu aramaya gitmişler ve onu uyurken bulmuşlar. Anne keçi kurdun karnını yarmış ve yavrularını sağ salim kurtarmış. Kurt uyandığında karnındaki acı yüzünde kendini çok kötü hissetmiş. Bir daha keçi yavrularını yemeyi denememiş.